Alıyoruz ve ondan sonra üretici hazırlıklarına başlayacak e, şekilde gerekli hazırlıklarını yaptıktan sonra biz hasat zamanında üreticinin iyi tarım uygulamaları kriterlerine uyup uymadığının kontrolünü yapıyoruz. E, bu noktada kontrollerimizin e, değişik noktada, yani doküman kısmı, kayıt kısmı ve arazi koşulları ve altyapı dediğimiz noktalardaki denetimlerini, kontrollerini gerçekleştiriyoruz.
Diyelim ki bir çiftçi sizin vermiş olduğunuz çizelgede, göstermiş olduğunuz yolda ilerlemedi. Bazı hatalı uygulamalar yaptı. O zaman nasıl bir yaptırım ortaya çıkıyor?
Şimdi iyi tarım uygulamaları kontrolü için geldiğimizde kriterlere uygunluk için e, bir kontrol listemiz var. Bakanlık tarafından hazırlanan. Bunlara e, bakıyoruz. Eğer üreticinin eksik olan noktaları varsa bir kontrol raporu hazırlıyoruz. O kontrol raporunda eksiklerini belirliyoruz. Üreticiye de bunları söylüyoruz ve ona yirmi sekiz gün yasal bir süre tanıyoruz bu uygunsuzlukları kapatması için. Bu uygunsuzlukları gerek dokümanla e, olabilir, gerekse bizim yeniden e, gelip yerinde görebileceğimiz şekilde süre içerisinde uygunsuzlukları kapatıp tekrardan kontrolümüzü yaptıktan sonra eğer kapatmaları uygun şekilde yapmışsa yine sertifika almaya hak kazanıyor üreticimiz.
Evet. Daha sonra da bu sertifikasıyla birlikte İl Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüklerine başvurduğunda destekleme kapsamında dekara ödenecek olan her sene belirlenen destekleme miktarını da ayrıca almış oluyor. Bir de bu ürünler bu sertifikayı aldığı zaman herhalde pazarda daha avantajlı bir hale geçiyor, değil mi?
Evet, kesinlikle almış olduğu sertifikanın bir yıl geçerliliği oluyor üreticimizin. Hem demiş olduğumuz gibi destekleme ile e, ilgili başvurularını il ve ilçelerden yaparak e, bu destekten yararlanabiliyor. Hem e, hal girişlerinde rüsum e, vergisi dediğimiz rüsumdan muaf oluyor. İyi tarım uygulaması sertifikasına sahip üreticilerimiz e, rüsum vergisini ödemiyorlar. Hem de artık son yıllarda öne çıkan şekilde e, belli marketler olsun, belli alıcılar olsun iyi tarım uygulaması sertifikasına sahip üreticiden ürün almak istiyorlar. Bu şekilde e, sertifikalı olarak ürünü satabiliyor üreticimiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Değerli Tarım Kuşağı izleyicileri, bu hafta sizlere ceviz tarımı ile alakalı bilgiler ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Beyşehir'de kurulmuş olan büyük bir ceviz bahçesi, onun yatırımcısı, teknik elemanlarımızın bilgi desteği, ayrıca iyi tarım uygulamaları hakkında sizlere bilgi verdik. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.